Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun 3D oynuyoruz arkadaşlar. Pixel Gun 3D PUBG ile Minecraft'ı karıştırabiliriz arkadaşlar. Silahlarımız oluyor. Burada karşıda adamları öldürmeye çalışıyoruz. Ve mavi takım siz, kırmızı takım onlar oluyor. Ama mermileri kısıtlı ama ölünce mermiler yine arkadaşlar. İsteyenler ben arkadaşlar yorumlara yazacağım. İsteyenler arkadaş ekler, birlikte oynarız arkadaşlar. Şimdi kupa da kasabiliriz. Yaparız yani. Ama like atarsanız çok sevinirim. Bu adam yere giriyor. Hemen onu öldürdüm. Şöyle alalım. Ah be. Yapamayız. Yapıyorum arkadaşlar. 12-9 yenilmememiz lazım. 11 oldular arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini isteyenler yorumlara bir, devamının gelmeyip başka Brawl Stars videosu çekelim diyenler yorumlara 2 yazsınlar lütfen. Yorumları okuyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani hepinizinkini okuyacağım. Adaletsizlik yapmamaya çalışacağım. Yani elimden geldiği kadar hepsini okuyacağım.
Arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesini isteyenler yorumlara gelmeyip başka bir oyunun devamlı gelmesini isteyenler yorumlara lütfen 2 yazsınlar arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım, teker teker. Yorumlarınızı tek tek hepsini okuyacağım arkadaşlar. Öldük. Şimdi ölünce mermilerimiz yenileniyor. Mermilerimiz de kısıtlı. Bir de şöyle dolma süresi var. Evet arkadaşlar, mis gibi bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve hoşça kalın.